Ne oldu?
Bu kapanıyor ya. Yine kapanıyor. Bir altmış yetmiş yüz lira. İki tane şey attım abi sen.
Onu at ya.
Daha da oynar. <laughs> Atayım dedi de.
Düğümden kopmuştur o. Klips düğümünden kopmuştur.
Ben şöyle geçiriyorum. Şunu öğrenmiştim. Şöyle sarıyorum beş kere. Ondan sonra buradan geçirip tekrar.
Klipsi, klipsten bahsediyorsun.
Hı.
Klips öyle şey etmez, olmaz.
Göster de.
Göstereyim, göstereyim.
Ne bileyim ya. Öyle öyle gördüm.
Ver klips. Şimdi Çağdaş hocamın klipsini bağlıyoruz. Siz de görün, en basit ve etkili budur. İkiye katlıyorsunuz. İkiye katladıktan sonra klipsin üstüne üstünden geçiriyorsunuz. Şöyle bir düğüm atıyorsunuz.
Normal düğüm.
Normal düğüm. Normal düğüm attıktan sonra düğümün buradaki halkasını klipsin içinden geçiriyorsunuz. Bu kadar basit.
Halkayı çekiyorum.
Bundan daha sağlamı, daha etkilisi olmaz. Buyurun.
Teşekkür ettim.
Etiket. Klips nasıl bağlanır?